Merhaba. Uykuda yaşanan solunum problemleri genellikle temel olarak vücudumuzdaki üç farklı bölgeden kaynaklanır. Bunlardan ilki beynimiz. Beyin, akciğerlerin işlevlerini yerine getirmesini sağlayan, solunum merkezlerini kontrol eden kilit bir organ. Ve burada ortaya çıkan bir problem, nefes alışverişimizi olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bir diğer bölge ise üst solunum yolları. Ağzımızda ya da burnumuzda akciğerlere giden hava akışını kısıtlayan bir şey olduğunda nefes almakta güçlük çekiyoruz. Ve son olarak akciğerlerin kendisi ya da göğüs duvarı. Akciğerlerimizin şişerek havayla dolmasını engelleyen herhangi bir şey de nefes almamızı zorlaştırıyor. Şimdi bunların her birini tek tek mercek altına alalım ve ilk olarak solunum yollarından başlayalım. Solunum yollarını daraltan ya da tıkayan herhangi bir şey uyku sırasında ciddi bir soruna yol açıyor. Ağzımızdan ve burnumuzdan aldığımız hava solunum yollarından geçerek ciğerlerimize ulaşıyor. Boynumuzun tam şu bölgesinde uyku sırasında gevşeyen yumuşak kas dokuları var. Bu kaslar uykuda gevşeyerek sarkabiliyor ve hava akışını aralıklarla tıkayıp engelleyebiliyor. Böylece uyurken horluyor ya da nefes nefese kalıyoruz. Bu duruma tıpta apne deniyor. Yani hava akışının kesilmesi ve nefessiz kalma durumu. Solunum yollarının tıkanmasına bağlı bir nefes alma güçlüğü söz konusuysa, bunun adı da obstrüktif uyku apnesi oluyor. Obstrüktif uyku apnesi oldukça sık rastlanan bir durum ve yaş ilerledikçe şiddeti de artıyor. Gevşeyip sarkan bu yumuşak dokular akciğerlerimize giden hava akışını bloke ettiğinde bu durum gündüz ve gece farklı semptomlarla kendini gösteriyor. Gece saatlerinde yani uykuda rastlanan semptomlardan az çok bahsettik. Neydi onlar? Horlama, rahat nefes alamama. Dediğim gibi uyku sırasında akciğerlerimize giden hava akışı bloke olduğunda nefes alışverişimiz de sekteye uğruyor. Fakat bir de gün içinde ortaya çıkan problemler var. Örneğin kimi zaman gün içinde kendimizi oldukça yorgun ve uykusuz hissediyor, bütün gece uyuduğumuz halde dinlenememiş olmaktan şikayet ediyoruz.
İşte bu olumsuz duruma obstrüktif uyku apnesi zemin hazırlıyor. Uyku apnesi tanısında polisomnografi adı verilen uyku tetkiklerinden faydalanılıyor. Saatte on beş ya da daha fazla sayıda solunum yolu tıkanmasına bağlı apne yaşayan bir hastaya genelde obstrüktif uyku apnesi teşhisi konuluyor. Obstrüktif uyku apnesi solunuma bağlı uyku bozukluklarında önemli bir yer tutuyor. Evet, solunum yollarının tıkanmasına bağlı uyku apnesi bu şekilde. Peki ya ortada beyinle ilgili bir sorun varsa ne oluyor? İşte şimdi de biraz bundan bahsedelim. Beyin, merkezi sinir sistemimizin bir parçası ve beyin faaliyetlerine bağlı uyku apnelerinin farklı bir adı var. Bunlara merkezi ya da santral uyku apnesi deniyor. Düzenli nefes alamama durumu burada da geçerli. Bu terimi kelime kelime inceleyecek olursak, evet, bu bir apne türü, zira solunumu sekteye uğratıyor. Bir uyku apnesi. Çünkü uyku sırasında düzenli nefes alıp vermemize engel oluyor. Ve son olarak merkezi ya da santral. Çünkü beyin merkezi sinir sisteminin bir parçası. Solunum faaliyetlerini kontrol eden merkezde ortaya çıkan bir aksaklık, nefes alıp vermemizi de doğrudan ve olumsuz yönde etkiliyor. Fakat merkezi uyku apnelerine baktığımızda, obstrüktif uyku apnesinde olduğu gibi hava akımını bloke eden fiziksel bir engel görmüyoruz. Polisomnografide bu tanı için saatte beş ya da daha fazla sayıda apne nöbeti olup olmadığına bakılıyor. Uykuda saatte beş ve üzeri nöbet çoğunlukla merkezi apne anlamına geliyor. Bu apne türünün ortaya çıkmasında beynin solunum sistemini kontrol eden biriminde meydana gelen aksaklıkların etkisi olduğu düşünülüyor. Yani bu defa bir tıkanma ile değil, beynin solunum kontrolü ile ilgili bir işlev bozukluğu ile karşı karşıyayız. Yeri gelmişken merkezi uyku apnelerinde görülen solunum bozukluğunun neye benzediğine de değineyim. Şuraya hemen iki küçük grafik çizelim. Düzenli bir solunumu grafiğe dökelim. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Evet, karşımıza aşağı yukarı böyle bir şey çıkıyor. Ama santral, yani merkezi uyku apnesinde durum farklı. Burada solunum düzenimiz şöyle bir hal alıyor. Önce giderek şiddetlenen, ardından giderek zayıflayan ve nihayet durma noktasına gelen bir solunum düzensizliği. Şiddetleniyor, zayıflıyor ve duruyor.
Solunum grafiği uyku boyunca bu şekilde sürüp gidiyor. Bu düzensiz solunuma tıpta Cheyne-Stokes solunumu deniyor. Merkezi uyku apnesi ile ilişkilendirilen Cheyne-Stokes solunumuna kalp rahatsızlıkları, felç, böbrek hastalıkları ya da böbrek yetmezliği gibi sağlık sorunlarının yol açtığı düşünülüyor. Pekala, uyku apnesinin sebeplerine ilişkin solunum yollarındaki tıkanmalara ve beyindeki işlev bozukluklarına değindik. Sıra geldi akciğerlere. Akciğerlerimiz nefes aldığımızda bir balon gibi şişer. Nefes verdiğimizde de söner. Eh, normalde olması gereken budur. Şişme ve sönme sürecini engelleyen ya da güçleştiren bir etken söz konusu olduğunda ciddi bir sorun ortaya çıkar. Akciğerlerimize girip çıkan hava miktarı azaldığında hipoventilasyon denen sorunu yaşarız. Bu da uyku bozukluğuna yol açan bir diğer etken. Normal şartlarda nefes aldığımızda ciğerlerimize dolan havadaki oksijen yakılır ve açığa çıkan karbondioksit verdiğimiz nefesle dışarı atılır. Fakat yeteri kadar nefes alıp veremediğimizde akciğerlerimiz de yeterince havalandırmamış oluruz. E bu da vücudumuzdaki karbondioksit miktarının artmasına, oksijen miktarının ise yetersiz kalmasına yol açar. Hipoventilasyon sorunu yaşıyorsak, bu akciğerlerimizde ya da göğüs duvarımızdaki bir problemin işareti olabilir. Ya da kullandığımız ilaçlar, narkotik ağrı kesiciler ve benzeri bir takım ilaçlar solunum sisteminin işlevlerini baskılayarak hipoventilasyona yol açabilir. Bir diğer etkense obezite ya da aşırı kilolar. Aşırı kilo solunum yeteneğini kısıtlar. Bu da akciğerlerin yeterli miktarda havayla dolmasına engel olur. Aslında bu noktada ciddi bir sorun ortaya çıkıyor. Çünkü kronik olarak yükselmiş karbondioksit seviyesi kimi zaman sağ taraflı kalp yetmezlikleriyle sonuçlanabiliyor. Oksijen yetersizliği de oldukça ciddi sorunlar doğurabiliyor. Başta beyin ve kalp olmak üzere vücudumuzdaki tüm organların oksijene ihtiyaç duyduğunu biliyoruz. Örneğin kandaki oksijen seviyesi sürekli düşükse bu durum bir zaman sonra beyinde hasar oluşmasına ve bilişsel bozukluğa yol açabiliyor. Yetersiz oksijen kalbimiz için de tehdit oluşturuyor. Örneğin aritmi olarak bilinen kalp ritmi düzensizliklerinde oksijen yetersizliğinin de önemli bir etken olduğu düşünülüyor. Kimi zaman kan değerlerimiz de düşük oksijen seviyesinden olumsuz etkilenebiliyor. Mesela polisitemi denen durumda kandaki al yuvar miktarı anormal derecede artıyor. Bu da ciltte kızarıklık, kaşıntı, kanama ve halsizlik gibi birçok soruna yol açabiliyor.
Şöyle bir toparlayacak olursak, solunuma bağlı uyku bozukluklarını kaynakları itibariyle üç ana kategoriye ayırmıştık. Hemen hatırlayalım. İlkine solunum yolları demiştik. Örnek, obstrüktif uyku apnesi. İkinci kategorimiz beyin ya da merkezi sinir sistemi kaynaklı işlev bozukluklarıydı. Merkezi uyku apnesi gibi. Üçüncü ve son kategorimiz ise göğüs duvarına, akciğerlere bağlı anormalliklerdi. Örnek olarak da hipoventilasyonu göstermiştik. Evet, bu kadar. Hepinize sağlıklı günler, geceleri ise sağlıklı uykular diliyorum. Hoşça kalın.